Bela ve musibetlerden sizi kurtaran Allah'tır. Ve min külli kerbin, daha daha nice belalardan, sıkıntılardan, dertlerden de sizi kurtaran Allah'tır. Ama sümme entüm tüşrikûn, Allah'a ortak koşarsınız. Yakışır mı? Ya Rabbi bizi bu bela ve musibetten kurtar, şükredenlerden olacağız dersiniz. Ama kurtulursunuz bela musibetten, Allah'a ortak koşarsınız. Yani biz kurtulduk dersiniz. Ya da başkalarına hamd etmeye, başkalarını övmeye, başkalarına şükretmeye başlarsınız. Yakışır mı? Şükür ve şirk ne kadar yakın. Allah ve halk. Allah ve insanlar. Şükür Allah'a, şirk insanlarla. Şükür Allah'a hamd, Allah'a övgü. Şirk Allah'tan başkasına hamd, Allah'tan başkasına övgü. Allah'tan başka kimin ne fayda ve zarar vermeye gücü yeter ki? Allah'tan başka kim nimet ulaştırabilir ki? Allah'tan başka kim zararı giderebilir ki de insanlar Allah'a değil de Allah'tan başkasına şükreder, hamd eder, yakışır mı? Sure En'am ayet altmış beş. Kul huvel kadiru ala en yeb'ate aleyküm azaben min fevkikum ev min tahti erculikum ev yelbisekum şey'an ve yuzika ba'dakum be'se ba'z. Ya Rabbi sen bize yardım et ya Rabbi. De ki o Allah huvel kadiru ala en yeb'ate aleyküm azaben min fevkikum. Üzerinizden size bir azap göndermeye kadirdir. Gökyüzünden ya da yöneticilerinizle ya da farklı bir şekilde. Euzu bi izzetillah, euzu bi veçillah. Ya Rabbi sen bizi koru. Muhammed Aleyhisselam Allah'a sığındı. Ev min tahti erculikum, ayağınızın altından, yerin altından ya da halk tabakasından da size bir azap getirmeye kadirdir. Ya Rabbi sen bizi koru. Euzu bi izzetik. Ev yelbiseküm şi'an, yahut sizi gruplara ayırır, fırkalara ayırır da grup gruba ayrılırsınız. Doğulu batılı, güneyli kuzeyli olursunuz. Şehirli köylü olursunuz, beyaz siyah olursunuz, fakir zengin olursunuz. Olursunuz, olursunuz. Her birinize göre, kendinize göre bir sürü gruplara ayrılırsınız. Ve böylece de Allah size bu gruplar sebebiyle, ayrışmanı sebebiyle azabı tattırır. Ve yuzîka ba'dakum be'se ba'z. Muhammed Aleyhisselam buna da eûzü bi izzetik diyor. Rabbim ilk ikisine ümmetini gökten ya da yerden, üzerinizden ya da altınızdan bir azapla helak etmeyeceğim ama buna hayır diyor. Yahut Peygamberimiz bu kolaydır diyor. Ama işte bu ümmetin de sanki önceki ümmetlere verilen cezanın bir benzeri gibi cezalanması da bu ümmetin, bu Müslümanların gruplara ayrılması, Fırkalaşmaları ve sonunda birbirlerini yemeleri. Hayatın en en belalı yanı, belki en zor yanı sanki burası. Çünkü öteki ikisini Rabbim evet sizi affedeceğim derken buraya bir af getirmiyor. Buraya düşme, bu cezayı hak etme sebebimizin de Maide suresinde Allahu Teala'ya verdiğimiz bir sözden vazgeçmemiz olduğunu öğrenmiştik. Yani eğer Müslümanlar önceki dönemde Müslüman olup sonra Hristiyanlaşanlar gibi Allah'a verdikleri sözden vazgeçerlerse فَاَرَيْنَا بَيْنَهُمُ الْعَدَاوَةَ وَالْبَغْضَاءَ اِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ, kıyamete kadar düşmanlık, buğz, kin devam edecek aralarında demişti Rabbim. Burada da sanki bu şekil cezayı hak eden Müslümanların hak etme sebebi, yani eğer gruplara ayrıldık ve birbirimizi yiyorsak Allah'a verdiğimiz sözden vazgeçmişiz de ondan dolayı Rabbimiz bize böyle bir ceza veriyor demektir. Tekrar dönüş mümkün. Ya Rabbi bizi üzerimizden ya da altımızdan bir azapla helak etme. Ya Rabbi bizi gruplara, fırkalara ayırma. Ya Rabbi biz ayrı ayrı değerlendirmeyelim kendimizi. Sen bizi bir kalp gibi görmek istiyorsun. Hepimizin kalbi Müslüman bir kalp olacak. Mümin bir kalp. Ve o zaman, o zaman dünya güzel olacaksa, o zaman biz cennet hak edeceksek ne olur ya Rabbi bizim Müslümanlığımızı parçalatma. Bizim İslam'ımızı parçalatma. Sen nasıl Müslüman olmamızı istiyorsan öylece Müslüman olalım. Dünyamız da güzel, ahiretimiz de güzel olsun diyeceğiz, mecburuz. Ya da ise felaket zaten zaten kaplamış durumda. Unzur keyfe nusarriful ayet leallehum yefkahun. Bak biz ayetleri nasıl açıklarız. Belki insanlar fıkh etsinler, anlasınlar diye. Sure En'am ayet altmış altı. Ve kezzebe bihi kavmuk ve huvel hak. Kavmin Kur'an'ı yalanladı. O hak olduğu halde kul de ki lestu aleyküm bi vekil. Ben size vekil değilim. Siz bilirsiniz. İstediğiniz gibi yaşayabilirsiniz. İstediğiniz hayatı yaşayabilirsiniz. Müslüman olursanız kendinize, Müslüman olmazsanız o da kendinize fayda ve zarar sonunda kendiniz kazanmış olacaksınız. Müslümanlığımızdan Allah'ın bir faydası yok.
Kafirliğinden insanların Allah'ın bir zararı yok. Müslüman olurlarsa insanlar kendi hayırlarına ve bereketlerine, Müslüman olmazlarsa kendi zararlarına. Sure En'am ayet altmış yedi likulli nebe'in müstakar. Yalnız unutmayın ki Müslüman olup olmamada özgürsünüz, serbestsiniz. Yalnız Kur'an'da ne haber verilmişse mutlaka onlar bir gün gerçekleşecek. Özgürlüğünüzde keyfinize göre yaşayabilirsiniz. Uzun ömürlü olabilirsiniz. Nimetlerle bol bol yaşayabilirsiniz. Ama bir gün hayat biter, ölüm gelir. Bir gün hayat biter, kıyamet kopar. Bir gün dirilirsiniz, hesaba çekilmek üzere. Mahşerde toplanırsınız. Hesap, mizan, terazi, sonra sırat ve cehennem ve cennet karşınıza gelir. İşte onlar her gün, her an burada ne söylenmişse sırasıyla bir gün gelecek ve sefet alemun bileceksiniz Allah'ın verdiği haberlerin, Allah'ın sözlerinin doğru olduğunu. Sure En'am ayet altmış sekiz ve izâ râeytellezîne yehûdûne fî âyâtinâ fe'arid anhum hattâ yehûdû fî hadîsin gayri. Biliyorsunuz sure Mekke'de inmiş bir sure. Müslümanlar az, sayı olarak az. Çokları Müslüman olduklarını bile söyleyemiyorlar. Kafirler azgın ve zalim. Her yerde İslam'la alay ediyorlar. Allah'ın ayetleriyle alay ediyorlar. Oturumlarında, Kabe'de, çevrede, gece, gündüz, dükkanda, yani alışverişte, her yerde, düğünde, dernekte. Allah der ki Müslümanlara, ayetlerimizle alay edilen bir ortamda bulunursanız hemen orayı terk edin. Şeytan unutturur da gitmemişseniz hatırlar hatırlamaz, hatırlar hatırlamaz orayı terk edin. Orada beklemeyin, onlarla birlikte oturmayın diyor Rabbimiz Teala. Zalimlerle beraber olmayın. Benzer bir ayet Nisa suresinde okuduk. O sure Medine'de inmişti. Eğer oturmaya devam ederseniz diyordu orada, o zaman siz zalimlerle birliktesiniz, kafirlerle birliktesiniz demektir demişti. Çünkü orada Müslümanlar güçlüydü. İslam'ın ayetleriyle, peygamberiyle alay edilen bir ortamında Müslümanlar durmayacak, bilakis orada engel olacaklardı. Ama burada Müslümanlar güçlü değiller, engel olmaya da güçleri yok. Çoğu zaman Müslümanız demeye bile güçleri yoktu. Bundan dolayı Allahu Teala hemen gidin, gidememişseniz bile hatırlar hatırlamaz bir şekilde gitmeye çalışın. Engel olabilirseniz olun ama öyle bir ortam mümkün değil. Engel olabilecek güçleri yok ama gidecekler.
Gittikleri zaman Müslümanlara bir sorumluluk var mı? Devam eden ayetlerde okuyacağız onları da inşallah. Allahu Teala Müslümanlara bir sorumluluk yüklemiyor. Müslümanların sayısal güçleri yok, siyasal güçleri yok, ekonomik güçleri yok, garipler, yalnızlar, kimsesizler. Biz Müslümanız bile diyemiyorlar. Dolayısıyla İslam'la, ayetlerle, peygamberle alay edilen bir ortamda durmayacaklar. Ayrılıp gidecekler. Belki bu ayrılıp gitmeleri hem diğerlerine bir uyarı ya da işte aklınızı başınıza alın mesajı olacak. Hem de kendi imanlarını Allah'ın izniyle korumuş olacaklar. Ve hayat ve hayat Allah'ın istediği doğrultuda olursa her zaman Rabbimiz Teala nasıl çıkış yolu gerekiyorsa Müslümanlara o çıkış yolunu gösteriyor ve dünya güzel yaşanıyor Allah'ın ayetleriyle, peygamberin rehberliğinde ve biz de yine Rabbimizin ayetlerini anlamaya çalışalım En'am suresinde ve diğerleriyle. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.